Avrupa'ya diz çöktüren Atilla ülkücüdür. Anadolu'yu vatanlaştıran Sultan Alparslan ülkücüdür. Bu kutlu şehri fetheden Fatih ülkücüdür. Viyana kapılarına dayanan Kanuni ülkücüdür. Türkiye'yi kuran ve bağımsızlığına kavuşturan Mustafa Kemal ülkücüdür. Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyacak, Türk milletine gözü gibi bakacak nesilleri yetiştiren Başbuğ Alparslan Türkeş ülkücüdür.
Kızanlar da burada eder yarendek. Sarı zeybek şu dağlara yaslanır.